Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Wilson'dan tek can kaçma taktiğinin ikinci bölümündeyiz. Evet abi, Wilson tek can kaçma taktiğinin ikinci bölümünü çekiyorum size. İnşallah bugün kaçabiliriz umarım. İkinci bölüm yani bu tek can kaçma taktiği Wilson'dan. Bakalım abi, Wilson'a yakalanmadan oyunu bitirebilecek miyiz? Bence yaparız. Evet, oyuna başladık. Şimdi bizim acilen abi vanaları kesmemiz lazım. Abi. Abi bak. Bak yine gördü beni, kesin peşimi bırakmayacak. Sen eve git eve. Ya da kafana değil bunu atacağım. Gel oğlum buraya. Bugün bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. Bir sondan tek can nasıl kaçır? Tamam. Allah, kaçmam lazım şu an, tamam. O eve gitti direkt. Tamam, güzel. O bizim acilen evdeki vanayı da çevirmemiz lazım. Onu nasıl yapacağız bilmiyoruz abi. Wilson lütfen peşimi bırak. Bırak. Aa, şuradan kaçabilsek diyeceğim de buradan kaçılmıyor. Buraya bir saniye. Buraya kaçma geçiyoruz acaba? Yok ya. Ben kaçılmaz zaten. Abi eve girdi ki. Benim gitti. Güzel komik. Bizim acilen evdeki vanayı da kesmemiz lazım abi ya. Evdeki vanayı yaparsak çok iyi olur. Tamam, ölmedim.
Bu kafasına bir kutuyu atabilirim. Bırak peşimi seni. Al sana kutu. Bu eve girmem lazım. Yes bana. Bona'yı aldık tamam. Hop olsun. Abi gelme. Gelme lütfen. Kutu almam lazım. Kutu nerede? Bir tane kutu alalım güzel. Ya nasıl gördü beni ya? Abi bakın orada bakta kaldı işte. Orada bakta kalırsın öyle. Beni kovalamayacağım Wilson. O işte cezanı çek orada seni serseri. Bak orada gelmeye çalışıyor. Oo sen gelene kadar ben kaçtım bile. Sıkıştı ki orada. Ezik. Ağzına kutu. Şimdi buradan çıkalım. Çıktık çıktık. Güzel. Allah bu nasıl bir kapı. Burayı da açalım. Tamam burayı biliyorum. Buradan aşağı gidelim. Aşağı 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 aşağı. Bunun şeyini de bulmam lazım. Hadi nasıl bir sandalye bu? Şimdi bizim acilen oradaki şeyi de çevirmemiz lazım. Eğileceğim burada. Ya da eğilmeyeyim ya. Şuradaki şu kapıyı açıyoruz işte. Oo, Wilson buradaydı. Wilson orada kurtulmuş.
Nasıl ya, dur şunu. Allah Allah, bir sorun mu var abi, çalışmıyor. Bir daha yapalım. Allah, bu çalışmıyor. Wilson mu oradaydı, bana mı öyle geldi? Dur bunu bir daha mı şey yapalım? Bir daha deneyelim. Buraya mı geliyor? Abi yok, çalışmıyor. Abi bunda bir sorun var abi. Kesinlikle bir sorun var. Ama bunu nasıl da almayacağımızı ben buldum. O zaman abi ben bunu nasıl yapacağımızı buldum. Küreği alalım. Tamam, ben küreği alacağım abi. Vanaya zaten ihtiyaç kalmadı. Küreği alalım, aşağı gidelim. Wilson burada mısın? Oğlum buradamış. Burada ne işin var? Wilson gelme. Abi geliyor ya. Çok hızlı ki. Çık oradan. Çık, ben kaçtım ki.
Tamam. Şimdi gidelim şu evin şeyini açalım. Açtık, yes. Bizim acilen o küvetteki oyuncağı da almamız lazım. Ve onun nasıl aramanın yollarını alıyoruz. Allah düşecektim. Wilson gitti, güzel. Tamam sen git oraya. Evet, yes. O Wilson arka tarafa gitmişti. Tamam şaka yaptım, geliyormuş. Gelme. Bak beni kovalama Wilson. Abi bak hala peşimi bırakmıyor ya. Tamam ben seni nasıl atacağımı çok iyi buldum. Çok güzel. Gizlendim. Burada gizlenmek işte. Beni burada hayatta bulamaz bence. Beni burada bence hayatta bulamayacak abi. İşte şunu şeye götüreceğiz. Tamam. Onun ikinci katta çocuk odası yeri var ya, oraya götüreceğiz. Onu herhalde. Oha oradamış. Ben seni atlattım ki oradan. Adamın da haberi yok yani. Adamı oradan atlattık abi. Kaçtım ki. Ya geliyor buraya. Geliyor kardeşim. Beni bunun ağacına koymam lazım. Hadi koyalım şunu. Oo sen gelene kadar ben kaçtım bile.
Yes, hadi. O levyeyi oradan almak, oradan kurtulmak, buradan kurtulmak lazım. Yes, yes. İşte bu. Levyeyi aldık. Oradan geliyor ya. Abi nereden geliyor bu? Abi şey... Oradan çıkıyormuş. Abi görmedim. Oradan çıkıyormuş. Oğuzhan gelene kadar ben buraya kazacağım bile. Yes, kaçtık. Arkadaşlar kaçtık. Kaçtık bile. Bir son oldu ama. Kaçtık. Evet, kaçtık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve abonenizi bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize bay bay diyorum. Hoşça kal.